Evet, Oradde'den herkese merhaba. Dördüncü bölümde tekrar beraberiz. Merhaba Ulaş, nasılsın?
Merhaba Zebra, İyiyim ama e, önemli konular tartışacağız. Şimdi e, bunları ele aldıktan sonra e, zihnimin daha bir berraklaşacağını düşünüyorum açıkçası.
Hadi bakalım inşallah diyelim. <laughs> Allah zihin açıklığı versin.
Yani evet, sende nasıl durumlar?
Ben de iyi. Ee, tekrar yoğun bir tempoya girdim.
Peki bu bu yoğun evet, bu temponun içinde seni o raddeye getiren konular nelerdir?
Dolayısıyla verimli hissediyorum kendimi. Productivity, büyüme.
Onları bir e, sıralayalım öncesinde istersen.
Vallahi şöyle bir e, düşününce bu yoğunluk neden diye sorguluyor insan. Bu yoğunluğun birinci, yani herkes için herhalde e, en tetikleyici motivasyon gelişme, büyüme motivasyonu. Hani statü olarak, gelir olarak. Ama insan bir yerde soruyor. Yani bu kadar büyümeye lüzum var mı abi? Nereye, ne, ne kadar da yani niye büyüyoruz ki tam olarak? Sen ne düşünüyorsun ya? Daha da büyümek istiyor musun? <laughs> Büyüyünce ne olacaksın?
Büyümek tabii yani. <laughs> Evet, e, en daha e, bebeklikten itibaren böyle zihnimize e, yerleştirilen bir e, olgu aslında. Büyüyünce ne olacaksın, büyümek falan bir hedeftir her zaman. E, ekonomik anlamda da bu böyle. Yani büyümek e, olumlu bir şeydir, e, hedeflenen bir durumdur. E, ama tabii bu ne kadar e, topluma yayılan veya toplumsallaşan işte refah artışı sağlayan bir şey.
Evet.
Bu da ayrı bir hadise. Onun haricinde e, gerçekten ihtiyacımız olan şey mi? E, bu da e, bir soru işareti. Bugün bunlara da değineceğiz zaten e, biraz. E, tabii şimdi iktisat fakültelerinde e, iktisat öğrencilerinin e, ilk duyduğu cümlelerden biridir işte. E, iktisat bilimi kıt kaynaklarla sınırsız insan ihtiyaçlarını e, işte yönetme e, alanında faaliyet gösteren bir disiplin.
İhtiyaçları. Hı.
Tabii bu e, özellikle sınırsız ihtiyaçlar sözü, sınırsız kelimesi altı çizilmesi gereken bir şey. Yani gerçekten sınırsız mı? Ne kadar sınırsız? Yoksa bir kurgu üzerine, böyle bir kurgu üzerine inşa edilmiş bir disiplinden mi söz ediyoruz? Yani e, bu gerçekten tartışmalı bir konu.
Tabii yani bence o eski bir tanım da olabilir. Yani ben mesela şimdi söylediğinle daha böyle çelişkili olabilecek bir görüş söyleyeyim. Yani ekonomi e, ekolünün öne sürdüğü bir şey. Bakalım onu hemen bulmaya çalışayım. Belki sen de ismi tanırsın.
Yani bir vatandaş şöyle demiş de aslında kaynaklar kıtta değil. İnsanların önümüzdeki yedi milyar yıl boyunca doyuracak doğal kaynaklara sahibiz diyen bir ekonomist varmış. Hiç duydun mu böyle bir adam?
Ya e, tabii yani bu buna eleştirel yaklaşan söylemler var.
Bu iddiada bir söylem.
Bu ayrı mesele. Benim bu söylediğim tanım e, ana akım e, yaklaşımın e, iktisat bilimi için yaptığı tanımlama.
Hı hı. Ya doğru söylüyorlar. Kıt kaynaklarımız var.
Yani evet, e, kaynakların kıt olabileceği bir sonunun olabileceği düşünülebilir yani. Fakat şimdi şöyle bir şey var. E, asıl mesele sınırsız e, insan ihtiyaçları varsayımından kaynaklanıyor bence.
Hı hı.
Yani e, özellikle bunun altını çizmek istedim ben. E, gerçekten sınırsız mı ve hani e, bu ekonomi yönetimi kaynak ve ihtiyaç ilişkisi üzerinden mi gerçekleşiyor? Yani bu da önemli.
Evet, yani bu tanımın dışında şey de var. Ana akımda hani sen de söyledin az önce büyüme iyidir ve zaruridir gibi bir görüş var. Hani her ekonomi büyür, büyürse problem yok. Hani mesela büyümemek veya az büyümek bir problem.
Evet, bu da e, şuradan kaynaklanıyor bence bu da.
Böyle bir amentüsü var. Evet.
Hani büyümeyle refah artışını ilişkilendiren e, bir yaklaşımdan ileri geliyor. Halbuki bu böyle değil aslında. Hani büyüme dediğimiz zaman e, tanımlamak gerekirse işte e, gayri safi milli hasıladaki e, belirli bir dönemde e, bir önceki döneme göre yaşanan artışı ifade ediyor büyüme. Peki bu e, doğrudan refah artışını getirmek zorunda mı? Bence değil. E, yani bunun topluma ne kadar yansıdığı, bu büyümenin, e, bu büyümeden kimlerin faydalandığı, e, bu e, yönüyle daha eleştirel bir bakış açısını gerektiriyor.
Doğru. Yani az önce sana söylediğim Julian Simon'un doksan beşte e, söylediği cümleyi buldum. Şöyle demiş: günümüzde doğanın yarattığı neredeyse bütün ürünleri, gıda maddeleri, petrol, hatta inci ve elmasları fiilen sınırsız miktarlarda üretmek ve çoğu zaman doğal olandan daha ucuza mal etmek için gereken teknoloji elimizdedir. Önümüzdeki yedi yıl, yedi milyar yıl boyunca sürekli artan nüfusumuzun tamamını doyurmak, giydirmek ve enerji ihtiyacını karşılamak için gerekli teknoloji şu an elimizde. Yani kütüphanelerimizde mevcuttur demiş.
Hı hı.
Ee, bunu söyleyen çok iddialı. doksan beşte bunu söylemiş. Mesela biz iki bin ben elektrik mühendisliğini okurken sürekli hani petrol kaynaklarının nasıl ortadan kalkacağını, ne kadar kısıtlı, kıt olduğunu derslerde okuyarak büyüdüm. Hani ya bu adamın şey sayı saymayı bilmiyor. <laughs> Neyse, bu aslında şöyle bir bağlantıyı kurmaya çalıştım. O yüzden buna geri döndüm. Yani sınırsız ihtiyaçlar var ve bunları karşılamak için kıt, yani temel az önce söylediğin klasik tanım kaynakların kıt olduğu kabulüyle başlıyor. Ama bir yandan da bu neoliberallerin veya işte evet onların dünyada böyle bir kaynak kıtlığı yokmuşçasına da bir pervasız büyümesi var. Sınırsız ihtiyaçları hoş görmesi var ya da.
Hı hı.
Bir konuya daha ben bir şey yapayım diyorum, parantez açayım. E, bu büyüme, yani ekonomik büyüme acaba bütün sorunları çözüyor mu? Bütün refahın karşılığı bu büyüme rakamlarıyla ifade edilebilir mi? Sor, soruna da cevap verebilecek bir şey. E, Kopenhag Uzlaşması başlıklı bir toplantı düzenlenmiş iki bin dörtte.
Hı hı.
sekiz yüz bin dolarlık bir finansmanla bu toplantı yapılmış. Lomborg diye bir, Björn Lomborg diye bir, e, bir oyun kuramı bilgisayar simülasyonu kuramcısı. Ve bu panelde insanlığın karşı karşıya bulunduğu bazı sorunların çözümlerinin önceliklendirilmesi hakkında değerlendirmeler yapmış panelistler, uzmanlar. İşte uzmanlar grup halinde çalışmış, her grup için sorunlar incelemesi sunmuş. İşte örneğin hastalık tedavi edilmesi, H I V, AIDS o dönem e, gündemdeymiş. İşte gıda sorunu, açlıkla karşı karşıya kalan mikro besinler sağlanması, Kyoto protokolü vesaire gibi e, insanlığın karşı karşıya kaldığı sorunlara odaklanmış bu panel. Ama ne hikmettir ki bu panelde bakıldığında e, hiç kimse bir tıp mezunu, tıp uzmanı, beslenme bilimi konusunda bir yeterliliği olan bir panelist yokmuş. Hepsi politikacı, şeymiş, ekonomistmiş bunların. Yani şöyle bir saçmalık var diyor. Bu e, alıntı yaptığım Ekonominin Gerçek Yüzü diye Yeşil Politika kitaplığından Yeni İnsan Yayın Evi'nin bir basımı, bir kitabı. Gayet de e, hoş bir kitap. Yani bu dünyayı şekillendiren, e, toplumları ve insanların hayatlarını işte bir şekilde yönlendiren ekonomik söylemler. Her konuda bir e, söylem geliştiriyorlar ama ya söyledikleri hiçbir konuda da bir uzmanlıkları yok. Sadece ekonomi yani.
Hı hı. Yani bunu ekonomi parametreleriyle tartışsak bile büyümenin toplumsal refahı getirmediğini e, görebiliriz. Hani e, tamamen ekonomi dışı bir durum da değil bu. E, hani sosyal boyutları olan, işte politik boyutları olan e, bir konu.
Hı hı.
Ancak burada hani verileri nasıl kullandığınla alakalı bir durum ortaya çıkıyor. Yani sen veriyi e, tabii ki yani burada matematik, işin bir matematiği var ve e, bu verileri nereden baktığına göre farklı e, yorumlar üretebileceğin e, şeyler sunuyor sana, araçlar sunuyor. E, şimdi büyümeyi sen refah artışı olarak ele alırsan e, yani büyümeyle çok sevinebiliriz, mutlu olabiliriz bununla ama e, diğer parametreleri de işte sosyal, e, sosyoekonomik parametreleri de e, göz önünde bulundurursan aslında bunun e, yani bir refah artışını getirmediğini rahatlıkla tespit edebiliriz.
Hı hı.
Yani
Şimdi senin söylediğin bir boyutu güzel. Hani büyüme güzel. İşte az önce bugün de bir sabah TEDx konuşması dinledim. Orada da işte son kırk yılda en zengin yüzde bir servetini yirmi bir trilyon dolar arttırdı. Bu süre zarfında en düşük gelirli yüzde elli kesim ise dokuz yüz milyon dolar azalttı şeklinde bir e, somut veri paylaştı.
hı hı.
Hani toplamda baktığında ekonomi son kırk yılda büyümüş. Ama bölüşüm eşit ve adil olmadığı için Bu da hani refah getirmediğini gösteriyor.
Evet. Yani bir arada ele alınması gerektiğini görüyoruz aslında.
Mü- müthiş bir.
Yani tek başına bir büyüme, yani büyüme fetişizmi e, bu topluma bir şey getirmiyor yani. Bir farklı e, parametreleri de ekleyerek, e, göz önünde bulundurarak bunu ele alırsak aslında çok da murad edilen e, bir sonuca ulaşmayabileceğimizi gösteriyor.
Peki sana şöyle söyleyeyim. Şöyle bir soru sorarak yeni bir cephe açayım konuşmaya. Diyelim ki eşit de dağıtıldı.
Evet.
Yani bu bir sorunu çözecektir. Ona ben de hemfikirim. Bölüşüm konusunu çözdük diyelim. Sence bütün hikaye burada sonuçlanır mı?
E, bütün hikaye burada sonuçlanmaz. E, tabii bölüşüm sorununu e, çözmek için de yine e, farklı mekanizmaların devreye girmesi gerekiyor. E, bu sistem mantığında bunun işte piyasa mekanizması e, yoluyla e, bunun gerçekleşmediğini görüyoruz zaten. Bu ayrı bir konu. Bunun dışında e, daha farklı e, engeller de bulunuyor. Yani şimdi dönem dönem işte kapitalizmin e, bir takım krizler yaşadığını, işte bir döngü içerisinde olduğunu, işte e, çeşitli e, politika değişiklikleriyle bu krizleri atlattığını e, tarihsellik içinde görüyoruz, okuyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
E, fakat şimdi bu ekonomik durgunlukları, krizleri e, bu politika değişiklikleriyle bir şekilde e, sürdürülebilir e, kılmaya çalışırken aslında e, sürdüremeyeceği veya aşamayacağı başka bir kriz bulunuyor. E, bu da nedir? Bu da ekoloji, çevre krizi.
Evet, nedir o?
E, e, kapitalizmin veya sistemin e, duvara toslayacağı bir kriz ve bu da aslında e, eğer ki e, yaşanabilir bir dünyayı sürdürmek istiyorsak radikal değişiklikleri gerektiriyor.
<laughs> Evet. Dediğin gibi yani aslında biz büyümeyi konuşuyoruz ama bir cenah da var. Yani ezber bozan demiştik ya başta. Süremiz nasıl bu arada bakayım da. Allah! <laughs> Ezber bozan dedik ya. Bir cenah da diyor ki ne büyümesi kardeşim, siz hala büyüme diyorsunuz. Bizim küçülmemiz lazım diyor adamlar. Yani sen <laughs> sence bu nasıl bir e, yani sempatik geliyor aslında. Ben bunu hani güldüğüm zaman ironik yaklaştığımı düşünülmesin. Sarkastik bir şey değil. Yani farklı bir çıkış. Hoşuma gidiyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Senin dediğin şeyle paralel aslında.
Yani
Yani siz enerji sistemlerinizi dekarbonize etmemiz lazım diyorlar. Ölçekleri biraz küçültmemiz lazım. Yerelleşmemiz lazım. E bunu yapmak için de zaten Nature'ın gösterdiği bir Nature'da yayınlanan makaleye atıf yapıp mesela. E, emisyonları düşürmek enerji talebindeki düşürmeyle paralel olabilir. Bu da zaten sonuçta G D P'nin düşmesi demek veya daha az e, büyümesi demek diye açıklıyorlar.
evet.
Yani biz bu ekolojiyi korumak istiyorsak, sürdürülebilir bir gelişme istiyorsak büyümeye bir dur dememiz lazım.
Evet.
Yani dediğin gibi e, küçülme deyince e, kimilerine sempatik, kimilerine e, garip gelebilir. Çünkü dediğimiz gibi bu büyüme olayı bir e, adeta fetiş unsuru yani. Büyü- büyüme varsa ekonomi iyidir, büyüme yoksa kötüdür.
Hı hı.
Bu yani artık oturmuş bir algı ama e, radikal dönüşümlerin gerekliliğinden bahsettik. E, dolayısıyla bu ezberi bozarak işe başlanabilir ki yani bu da e, bu tartışmada e, devam eden, e, derinleşen bir konu e, çeşitli çevreler tarafından. E, tabii burada
Tabii canım, bu şey değil herhalde. Ulaş nasıl gidiyor abi işler? Bugün hiç şey müşteri gelmedi. Ekonomi çok iyi gibi bir şey değil herhalde bu.
<laughs>
<laughs> Küçülmeden bahsedilen.
yani küçülmeyi tabii şimdi şöyle e, aslında anlamamız gereken şu bence veya temel almamız gereken. Öncelikle bir mantıkta e, temel mantıkta değişim olması gerekiyor tabii e, ekonomik sistemde. E, ama asıl mesele bu bahsettiğimiz işte ihtiyaçlar, e, işte sınırsız ihtiyaçlar mı karşılanıyor ekonomide ya, yoksa e, bir kar amacıyla mı faaliyet gösteriliyor? Yani burada aslında üretim ve ihtiyaçlar arasındaki ilişki e, sorgulanması gereken bir konu.
Hmm.
Yani üretim bizim ihtiyaçlarımızı mı karşılıyor yoksa bir kar amacıyla mı gerçekleşiyor ki e, ikincinin olduğunu söyleyebiliriz. E,
Şimdi mesela bu konuda çok böyle e, katı şeyler var. Neoliberaller hani diyor ya, işletme kar amacı gütmeli, yoksa zaten verimli olmaz.
hı hı.
O zaman zaten yani bir kıyamet ortamına alamet eder yani.
Evet,
Kar etmek istemiyorsan <laughs> sende bir problem var diye bakıyor bu şey görüş, neoliberal görüş.
evet. Yani dolayısıyla burada bence e, küçülmeden anladığımız, e, küçülmeden şunu anlamalıyız. E, yani üretim ve ihtiyaçlar, e, bunu e, bu ilişkiyi kurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii onun dışında hani ihtiyaçların ihtiyaçlar ölçüsünde belli alanlarda e, büyüme gerçekleşebilir. Yani e, ama yani ekonomik faaliyeti burada ihtiyaçlar ve e, çevreye vereceği zarar, yarar e, bu bağlamda değerlendirirsek veya maliyeti ne olacak bunun e, çevre krizi anlamında e, bu yönde bir yeniden organizasyon e, aslında e, yani ihtiyacımız olan e, dönüşüm bence.
Hı hı. Şimdi mesela e, tabii ki ihtiyaçları ve çevreyi gözetmek lazım. Burada ben e, ne öneriyorlar bu büyüme ya da küçülme, degrowth'tan kastedilen nedir? Ne tür stratejik değişikliklere baktım. Bu arada hazır bu konudan bahsetmişken bazı linkler verelim.
Hı hı.
degrowth nokta org adresinden e, bu konuyla ilgili kimdir bu vatandaşlar, e, ne öneriyorlar belli başlı bir e, bilgi edinebilirsiniz. Bunun dışında Uneven Earth diye bir uneven earth nokta org diye bir site var. Burada da yine e, büyüme sonrası sürdürülebilirlik kavramlarına odaklanan büyüme modellerini tartışan bir site. E, Şimdi dediğin gibi her sene yani tüketim odaklı bir üretim olduğunu zaten gözüyoruz. Hatta işte buna dair biz önceki podcastlerde de konuştuk. İşte bilinçli yaşlandırmalar, Apple'ın yeni software güncellemesiyle eski versiyon modellerin e, performansını düşürmesi, pillerini öldürmesi, bunun açığa çıkınca da kusura bakmayın deyip böyle ayaküstü bir şey özür dilemesi. Bu gibi şeyler açığa çıkmayan da bir kısım tabii şeyler var. Yani zaten bu bilinçli yaşlandırma olmasa bile kar odaklılık dediğin gibi ucuzlatma yönüne soktuğu için üreticileri ürün ne kadar ucuz tasarlayıp üretebilirse o kadar kar elde edecek. E, ucuzlatmanın da bir bedeli var. Bu da ürün ömürlerinin azalması, e, malzemelerin daha hızlı yaşlanması olabilir.
Evet.
Bir yerden ödün veriyorlar. Yani. Şimdi tam bu noktada yeni yeşil mutabakat var. Avrupa Birliği'nin e, Horizon iki bin otuz diye açıkladığı bu e, sürdürülebilir gelişme için bir e, taahhütleri var. Burada daha verimli enerji kullanacağız. Daha dayanıklı e, cihazlar, aletler üreteceğiz ve tamir edilebilirlik ön plana çıkıyor bu yeni e, ekonomik mutabakatta. Dolayısıyla tam şurada bir parantez açayım. Mesela az önce bahsettik bir telefon üreticisi. Onun tam zıttında bir ben İngiltere merkezli telefon üreticisi var. Türkiye'de erişebilsem alırım. Fairphone diye bir telefon. Şimdi bu telefon sökülebilir. Tamamen böyle atomlarını ayrıştırabiliyorsun diye abartayım. Diyelim sen iyi bir kameran, yani sekiz kameralı bir telefon çıktı ama elindeki dört kameralı. Hani ihtiyaç nedir? Bu ihtiyaç konusuna ayrıca hiç girmiyorum. <laughs> Senin dediğin gibi iki kamera da yetmiyor mu ayrı mesele de. Şimdi Fairphone'un getirdiği olay şu. Yani yirmi megapiksel bir kameran var ama kırk megapiksele çıkartmak istiyorsun. Sadece kamerasını değiştirebiliyorsun. Bu da e, işlemcisini, bataryasını, ekranını falan çöpe atmak yerine sadece küçük bir modüler değişimle senin ihtiyacının karşılanması demek. Bunun dışında ne öneriyorlar diye baktığımda şöyle söyleyeyim. E, bir asgari gelir tartıştık biz. Hep her sene tartışılıyor kaç para zam yapılacak falan diye. Degrowthçular, büyümemeciler bir azami gelirden de konuşalım diyorlar.
Evet.
Yani <laughs> bu da ezber bozan.
Şimdi evet, aslında hani temel gelir ve asgari gelir, e, bunlar son dönemde de e, daha sıklıkla duymaya başladığımız bir kavram.
Yani.
E, özellikle pandemide e, bir iki uygulamasını da gördük sanıyorum. İspanya'da hatırladığım e, böyle bir şeyden bahsedilmişti.
Hmm.
Evet, bu da özellikle hani gelir dağılımının eşitsiz olması, bunun giderek derinleşmesine karşı e, önemli mekanizmalar, doğrudan müdahale araçları bunlar bu duruma.
Hı hı.
E, bu yönüyle e, özellikle Covid sonrası dönemde de e, bence daha da çok duyacağız bu kavramları, temel gelir kavramını eşitsizlik derinleştikçe.
E, bunu e, geçen sezonda da e, konuşmuştuk.
Hı hı.
E, temel gelir işte e, tartışmasının tarihçesinden veya e, uygulamalarından da bahsetmiştik. Burada tabii bazı itirazlar da var. Kimisi diyor işte e, yani bir insan her ay e, cebine geliri gelirse hiçbir şey yapmadan e, gelir elde ederse niye çalışsın falan gibi e, veya niye çalışmak istesin, bu üretkenliği öldüreceği vesaire gibi eleştiriler.
Hı hı.
Yani büyümek için.
Büyümek için.
E, tabii o, o perspektiften baksak bile e, yani yapılan araştırmaların, deneylerin e, bunu e, göstermediğini gördük. E, yine geçen sezonki bölümümüzde ele almıştık bunları.
Hı hı. Doğru.
E, o yönüyle aslında e, yani çalışma motivasyonunu, çalışma motivasyonuna zarar vermediği e, yönünde veriler var. E, tabii diğer taraftan da azami gelir. Azami gelir deyince insan bir garipseyebiliyor diyelim. Aslında hiç olmayan veya hiç tartışılmayan bir konu da değil bir taraftan da. Ama hani böyle e, şey bir insanın gelirine sınır koymak garip bir fikir gibi gelebilir belki e, kimilerine. E, ama mesela bizim e, servet vergisi, varlık vergisi neyse olarak tartıştığımız e, konuda azami gelire işaret ediyor aslında.
Hı hı.
E, geliri belli bir oranın üstünde olan, belli bir seviyenin üstünde olan kişilerden e, belli oranlarda vergilerin alınması.
Evet.
E, yani bu azami gelir dediğimizde ilk akla gelebilecek e, vergilendirme yoluyla bunu sağlamak. E, yani
Bill Gates mesela şey demiş, yani Amerika için yani zenginlerden daha fazla vergi alınmasını ben de istiyorum demiş.
evet. Ya aslında bu e, bizim vergi sistemimizde de olan bir şey. Gelir vergisi işte belli oranlarla e, yani tam şimdi şeyini bilmiyorum onun açıkçası. Tarifeyi bilmiyorum ama gelir vergisi bizde de var.
Hı hı. Var.
Sonuçta
Ya zaten burada bence sorun şey yani e, var ama sonuçta zenginlik ve servet biriktikçe e, tabii ki orada know-how da birikiyor. Serveti nasıl koruyacağına dair bir know-how birikiyor. Yani işte küreselleşmenin ve sermaye hareketliliğinin yüksek seviyede olduğu günümüz coğrafya şey dünyasında e, sen Türkiye ne kadar ilerici bir vergilendirme sistemi kurarsa bizim ileri zenginlerimiz de o kadar ilerici vergi vergiden kaçınma yöntemleri bulabiliyorlar.
evet.
E, son dönemde zaten e, öyle ya da böyle siyasal saiklerle veya başka nedenlerle Türkiye'den servet göçü ne dair ciddi raporlar vardı. iki bin on dokuzun en yüksek servet göçü yaşayan ülkeler arasında geliyorduk.
Evet. Ee, yani velhasıl bu azami gelir de e, önemli, yani gelir dağılımı eşitsizliğinin e, önüne geçebilmek e, veya geliri daha adil e, paylaşmak anlamında e, bu bölüşüm sorununu çözmek adına önemli araçlardan biri aslında. Yine e, en son işte Arjantin'de e, bu uygulanmaya başladı. E, pandemi nedeniyle e, pandemi sürecinin yarattığı ekonomik tahribatın önüne geçmek için e, bir servet vergisi uygulamasına gittiler. Yine e, İngiltere'de de e, aynı gerekçelerle pandemi sürecinde bu tip öneriler ortaya atıldı. Hani böyle bir uygulama yok ama e, tartışılan bir konu.
Mesela biz de hep şu ana kadar e, ekonomik boyutuyla konuştuk. Biraz da öz eleştiri yapıp şey paradan çıkalım yani. Hep para konuştuk.
Evet, evet.
Peki yani para konuşmasak ne konuşuruz? Yani bu tamam aynı hataya düşmeyelim dediğimizde buna dair çözüm önerileri nedir diye gerçekten zor bir soru. Yani tamam, mutluluğu, refahı neyle ölçeceksin o zaman dendiğinde mesela az önce söylediğim Ekonomi Gerçek Yüzü kitabının yazarı Manfred Max-Neef bir ihtiyaçlar doyurucular matrisi öneriyor. Hani burada refah düzeyini parayla değil de G D P ile değil de işte mevcudiyet, yani varoluş, korunma, ilgi, anlayış, katılım, boş vakit, üretim, kimlik, özgürlük gibi kategorilerle e, sınıflandırıyor. Bunların da e, belli boyutları var. Böyle bir yaklaşım geliştirmeye çalışmış. Yani e, mesela para tek başına değil de bu paranın boyutunun içerisinde işte anlayış, eleştirel kapasite ve anlama gücüne dair neler var e, zenginlik anlamında. Yani edebiyat anlamında neler var? Okullar, aileler, üniversiteler, topluluklar anlamında toplum ne kadar gelişmiş? Bir, bir boyutuyla işte boş vakitlerle ilgili ne kadar kendisine çalışma dışında boş vakit kalıyor insanların. Peyzaj nasıl, mekansal kullanımı nasıl, toplumun yeni şey şehirlerin gibi böyle bir önerisi var. Bunun dışında bir de Sustainable Development diye bir konu var. Avrupa Birliği'nin hedefleri. Onları duydun mu? Biliyor musun?
Evet, e, yani sürdürülebilir kalkınma tabii önemli bir e, tartışmaydı. E, fakat yani e, bahsettiğimiz gibi mevcut sistemin mantığında sürdürülebilir bir kalkınmayı e, yakalayabilmek pek mümkün gözükmüyor. E, dolayısıyla e, yine burada radikal dönüşümleri işaret etmek durumundayız diye düşünüyorum.
Mesela ama şöyle diyorlar. Bu Birleşmiş Milletler'in kalkınma e, hedefleri olarak belirlediği on yedi tane hedef var. İşte yoksulluğu bitireceğim diyor. Açlığı, açlıkla ilgili bir hedef var. Sağlık ve işte well-being, eğitim kalitesi, eğitime erişim, e, cinsiyet eşitliği, temiz suya ve hijyene erişim, karşılanabilir e, temiz enerji, yani affordable clean energy, e, adil yaşam ve şey adil çalışma ve e, ekonomik büyüme koşulları, endüstriyel e, yenilikçi altyapıların e, mevcudiyeti, eşitsizliğin azaltılması, sürdürülebilir şehirler ve toplumlar. E, işte bunun gibi ben on bir tanesini saydım. on yedi tane şey var. Hani e, çevreyi, ekolojiyi de kapsayan. Şimdi dolayısıyla metriği biraz daha bence güzel yapmışlar. Yani yapmaya çalışıyor insanlar. Sadece bana ekonomi şu kadar büyüdü deme.
E, şeyi nasıl, yoksulların nasıl, poverty'yi nasıl izliyorsun? Eğitim konusunda, eğitimin erişilebilirliği konusunda nasılsın? Çevreye zarar verme konusunda nasılsın? Falan gibi. Refahı farklı parametrelerle, on yedi parametrelerle ölçmeye çalışmışlar.
Evet, yani buradaki parametreler önemli ve hani gerçekten bunlar sağlandığı durumda e, farklı bir noktada olabileceğimizi düşünebiliriz. Fakat e, yani bunları yakalayabilmenin yolu da e, işte bu küçülme hadisesinde veya Green New Deal olarak da işte yeşil yeni mutabakat diyelim. Bunların da e, gündemine aldığı aslında bir e, planlı ekonomi ihtiyacı.
Hı hı.
Yani bu parametreleri sağlayabilmek için bizim planlı bir şekilde e, küçülmeyi tırnak içinde e, sağlayabilmemiz gerekiyor. E, dolayısıyla sistemin mantığında, işleyişinde bir dönüşüm gerçekleşmeden bu parametreleri ne kadar yakalayabiliriz? E, ben bu konuda
Sen karamsarsın.
e, ben e, karamsar değilim ama evet <laughs> bir dönüşüm e, ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Radikalsin. <laughs>
Yani mevcut şartlarda zor.
Doğru yani tabii canım, sonuçta kurulu bir düzen var, establishment var. Onların algılarını yenmek gerekiyor ki bu kütleyi farklı bir yöne hareket ettirebilirsin. Doğru. Bu arada şeyi de sorayım, yani söyleyeyim hatta bakalım. Bu küresel ısınma diyoruz ya.
Evet.
Ya ne kadar ısındı abi küre biliyor musun?
E, Yani ne kadardı? Bir iki derece herhalde. Bir iki derece fark var arada yani.
Kaç derece? bir iki derece fark var.
Yani biz daha çok şuradan tecrübe edebiliyoruz e, günlük hayatımızda değil mi?
Evet, doğru söyledin. Aynen.
Hani iklim olayları farklılaştı. Hani bizim kendi e, yaşam süremiz boyunca da yani geçmişe kıyasla daha farklı bir e, durumla karşı karşıyayız.
Hmm,
E, ekstrem hava olayları, iklim olayları gerçekleşiyor.
doğru. Arttı.
İşte e, kışın ortasında bir hafta bahar havası yaşarken er- ertesi hafta seksen yedi karı gelebiliyor e, gibi durumlar.
Peki hocam, pastoral bir ülke olsak bu sıcakları biz küresel ısınma diye değil de pastırma sıcakları diye böyle iştah kabartıcı bir şekilde çağırıyor olmaz mıydık?
Pastırma sıcakları evet ama artık işte pastırma sıcaklarının şeyi de değişti.
Oh ne güzel.
Ş- Şubat'ın ortasında pastırma sıcağı görüyoruz yani. Bu da biraz enteresan.
<laughs>
Ala- alarma geçmemiz gereken bir durum yani.
Tabii onun ismi artık. Kasım'daki mi pastırmaydı ya? Şubat'takine pastırma demezler herhalde.
Yani işte Kasım'da oluyor herhalde ama biz Şubat'ta ona benzer havalar yaşadık yani.
Hı hı.
Şimdi bu seksen yedi karı öncesi hafta bayağı sıcaktı yani.
Doğru doğru. Evet. Ve bu arada dediğin doğru. bir iki derece dedin. bir buçuk derece ile iki derece arası e, sanayileşme öncesi e, dönemde bu dönem arasında bugün arasında bir ısınma olmuş.
Çok bir şey değil diyorsun.
Hayır yani çok bir şey şöyle şimdi biz bu kültürle biraz daha büyüdük. Bu e, şeyle farkındalıkla yetiştik belki ama ben mesela Gün içinde temas geçtiğim işte bir önceki kuşaktan insanlarla konuşurken ne küresel ısınması ya, kaç derece? Eskiden de ben işte Kasım ayında denize giriyordum falan diye böyle. E, bu e, küresel ısınmanın etkilerine falan tabii ki çok böyle görünür değildi on yıl, yirmi yıl önce. Bugün biraz daha görünür bence ama bu etkiler hala bazıları için çok çarpıcı olmayabiliyor. Bu konuda I P C C nokta C H diye bir site var. O da bir buçuk derecenin etkileri nedir diye anlatıyor. Bir güzel raporlama yapmış. Onu da önerebilirim bu konuyla ilgilenen kişilere. Ama noktalayalım bu bölümü diye söyleyeceğim. Çünkü süremizin tüketilebilecek porsiyonlarla podcast çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
E, bu konuda birkaç e, adres göstermiş olduk. Benim hoşlandığım bir kitaptan da referans vermek, vermiş oldum. Gerçekten e, bu konuda temel bir bilgi veriyor. Daha farklı boyutlarla bakmamız gerekiyor yani. Bu, bu iş o raddeye geldi. Artık ekolojik sınırlarımıza geldik. Mutluluktan da e, bir şey olduk, bir haber olduk. E, pek işler iyi de gitmiyor kaç yıldır. Ekonomi de çok iyi değil.
Evet, yani e, geri dönülmez bir noktaya gelmeden önce e, insanlığın bu konuda bir e, yeniden e, organizasyonu, e, gündemine alması önemli. E, gereklilik artık yani bu bir tercihten öte. Biz de bugün biraz e, bunu işlemiş olduk.
O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.